İçeri girmeye çalışacağım. Hepsi uyuyor. Yani çoğunluğu öğle uykusuna yatmış durumda. Şimdi içeri girmeye çalışacağım. Bakalım bir şey yapacaklar mı? Şöyle içeri girdim. Ya şu anda agresiflik yapan yok. İçlerinden bir tanesi şöyle havlamaya başlasa diğerleri de havlayacak tahminimce. Evet. Evet. Arkadaşlar burada bir sürü Anadolu çoban köpeği ve kangal köpeği görüyorsunuz. İnanın ilk defa böyle içine giriyorum. Bu köpeklerin hiçbirisini tanımıyorum yani bu arada. Kafa. Canım. Hayır. Hayır. 2 yıl sonra tekrardan bu çiftliğe geldim ve sahibinin falan yardımı olmadan içeri girdim.